Sekapark Uluslararası Kongre Merkezi'nde gerçekleşen Kocaeli G3 Geleceğin Gücü Girişimciler ve Zeka Çağında Üretimin Ekonomisi Girişimcilik Zirvesi'ne çoğunluğu gençlerden oluşan girişimci iş insanları, meslek odaları, sanayi ticaret odaları temsilcileri, şirket danışmanları, finans danışmanları, proje asistanları, Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu katıldı. Saygı duruş ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla zirve toplantısı başladı. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu konuşmasında Kocaeli'nin sanayi ekonomik yapısını tanıttı ve gelişmenin yolu yapay zekanın sanayideki yerine önem verilmesini açıkladı.
Malumunuz değerli misafirlerimiz, Kocaeli Türkiye'nin 7. küçük ili, ancak sanayide %13 gibi bir payı var. İlimizde organize olan sanayi odasında 3920 tane şu anda kayıtlı firma var. Bunların 334 tanesi yabancı sermayeli. Yani Türkiye'de böyle bir oran başka bir şehirde olduğunu düşünmüyorum. Bunlar gelip ülkemizde yatırım yapıp hem ülkemize hem başka ülkelere ihracat yapan firmalar.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu konuşmasında yapay zekanın ekonomideki yeri ve başarılı olmak için çalışmasının önemini vurguladı ve şöyle devam etti.
Dünyanın üçüncü büyük ekonomisi haline geliyor. Şu anda dünyada hızla büyüyen tüm şirketlerin ortak bir özelliği var. Hepsi yapay zeka destekli dijital çözümleri iş süreçlerini merkezine koyuyor. Zira tüketici artık kişiselleştirilmiş deneyim istiyor.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Büyükşehir Belediyesi olarak girişimcilere gereken desteğin ve imkanların verileceğini açıkladı.
Fırsatların önünü açtığınızda, yaratıcılığın önünü açtığınızda, yeniliğin önünü açtığınızda, girişimcinin önünü açtığınızda ve diğerleriyle birlikte onu kuşattığınızda, o ekosistemi kuluçka ortamına hazırladığınızda zayıflıklar güce, imkansızlıklar fırsatlara dönüşür. Zaten kriz Çince iki tane harfle yazılıyor. Tek tek okuduğunuzda birinci kelime tehdit, ikinci kelime fırsat anlamına geliyor. İkisi yan yana kriz anlamına geliyor. Dolayısıyla bütün bunları yeniden düşünüp fırsat ortamını birlikte yaratmak için biz Büyükşehir Belediyesi olarak üzerimize düşeni, yani sizin fırsatlarınızı sağlamayı taahhüt ediyoruz. Kocaeli sizin kuluçka ortamınız olsun. Startuplarınız için biz elimizden gelen her şeyi seferber etmeye hazırız.
Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli'de genç girişimciler başta olmak üzere kamu olarak girişimci iş insanlarına destek olmak için gereken yardımların yapılacağını açıkladı.
Adına kamu gücü olarak tabii, Kocaeli'de genç girişimcilerin desteklenmesi noktasında, girişim dünyasına katkı sunulması noktasında Gençlik Spor'daki Deneyap atölyelerinden, Kılavuz merkezinden kuluçka merkezlerine, sayısı onları bulan teknoparklardan startup merkezlerine kadar ilimiz bu anlamda gerçekten tam bir girişimcilik mezrası. Burada her türlü imkan mevcut. Gerek gençlerimizin çalışması ki gençler de aslında bu çalışmanın hakkını, bu imkanların, desteklerin hakkını çalışarak veriyorlar. Gerek üniversitelerimizde, gerek endüstri meslek liselerimizde, teknik liselerimizde gençlerimiz gerçekten bu çağda yapay zekayı da kullanarak çok kıymetli çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmaların hem yapılması anlamında ilimiz her türlü ortama uygun hem de bunların pazarlanması, tanıtılmasında gerek OSB'lerle gerek limanlarımızla bir lojistik merkez olan ilimizde her türlü imkan mevcut.
Konuşmaların ardından plaket ve hediyeler takdim edildi. Günün anısına toplu fotoğraf çekimlerinin ardından protokol bir başka programa geçti. Ancak girişimcilerin toplantısı devam etti.